Kızlar. Ha, şuradan bakıyorum görüyorum. Başladı. Kızlar ben çıktım. Ha. Ay yoruldum be. Oradan oraya, oradan oraya. Ha. Burası işte Haydarpaşa Poliklinikler. Hastanesi poliklinikler, yani bütün poliklinikler, klinikler burada. Hele bak şurada yazıyor. Şimdi ne yaptım? Kan verdim. Şimdi kolum çok sıkı. Şurada pamukla. Bu yarın çıkıyormuş. Ultrason dedi doktor. Ondan sonra ultrasyonda görünecek işte bu şey tiroid. Ona da gün aldım. Gün aldım derken yarın öğlen 2'de yine buradayım yani. Şu anda da öğlen. Ondan sonra işte kan alındı. Kanda yine bakılacak. Onlar şimdi tabii ana sağlığı şeyine bakmıyorlar. Bir de bir ilaç yazdı. Bunu al bugün dedi. Vallahi bilmiyorum ne ilacı. Bunlara soru bile sorulmuyor. Devletin şeyi ya. Devletin malının şeyi bunlar. Konuşulmuyor bile. Ondan sonra herhalde şeyim de yüksek çıkmış benim. Aa, her zaman çıkıyordu. Neydi onun adı be? Kolesterol. Onunla ilgili mi ne ilaç da verdi. Onu kullan dedi. O da yüksek çıkmış. Tansiyon, şeker ilacıma devam et dedi. Yarın işte ultrasyona gireceğim. Saat verdi, gün verdi. Bugün olmuyormuş. Ondan sonra yarın 2'de yine buradayım. Daha sonra da dedi. Ha bir de diyetisyene gönderdi beni. Diyetisyen de bir liste verdi. Şunu şunu ye, bunu bunu yeme. İşte kolesterolden dolayı. Bazen kolesterol da bu tiroidi tetikliyormuş kızlar. Şunu ye, bunu yeme. Ben de dedim ki biz son günlerde, son günler dedim bu yaz işte 3-4 ay aşırı sıcak diye. Biz normalde Murat'la öyle çok kola içen insan değildik arkadaşlar. Acayip kola içtik. Dedim kızlara, iki tane çok tompiş tatlı bizim kızların yaşıtı, kızlarımın yaşıtı diyetisyen doktor vardı. Biz dedim oğlum da kilo aldı, ben de dedim hani aldım yani bir anda 3-5 kilo aldım, belki daha fazla. Bu yaz dedim bu sıcaklarda normalde senede bir kere Ramazan'da, o da bir Ramazan'da kaç kere kola alınır yani, bir ayda diyelim ki 3-4 kere alıyordum. Sezonu kapatıyordum ama bu yaz maşallah biri gitti biri geldi ki biz kola hiç içmeyen insandık. Dedim biz şeker kullanmayız <laughs> ailece. 15 sene olmuştur. Biz çayda şekeri kestik. Ama dedim biz neye başladık? Bu yaz <laughs> dedim hocam biz dedim <laughs> kolaya başladık. O da bana baktı, aynen abla dedi. Bir bardakta dedi. Bir de dedim büyük kupayla içiyorduk Murat'la, oğlumla. Bir kupada dedim düşün yani büyük bir bardakta 35 tane 40 tane kesme şeker.
Dedi aynen abla <laughs> dedi. O da oynatmış olabilir. Zaten kestim aşkım kestim dedim. 15-20 gün oldu dedim. Oğlum da ben de daha kola eve sokmuyoruz. Zaten dedim süt alıp dedim ev yoğurdu yapacağım. Ya da dedim market yoğurdu alıyorum ama onu da dedim işte sağlıklı olsun diye ev yoğurduna çevireceğim. Hiçbir şey olmadı, su içiyorum dedim. O da iyi yapıyorsun abla dedi. Böyle yapmaya devam et dedi. Kolesterolünü düşür dedi. Bazen kolesterol da şekeri, şeker tansiyonu, işte tansiyonum yüksekliğinden dolayı şey yaptım ya, o da inceleniyor. Yani her şey boğazdan, bir de boğazsızım yani düşünün. Çok yiyen biri değilim. Ama demek ki belli yaştan sonra bir şeylere dikkat etmek gerekiyor. Ben şimdi ne yapacağım kızlar ya? Of, kafayı yiyeceğim. Benim şimdi Kadıköy meydanına gidip oradan Marmaray'a gelirken geldik. Güzel. Şimdi giderken ne yapacağım? Benim Gözde kızımı arayıp gelirken, o çünkü buraya hastaneye geliyordu evinden. İşte o zaten dedi anne Marmaray'ın oradan pineceksin şeyden. Ayrılık Çeşmesi'nden pineceksin. O numunede ineceksin. Dönüşünü de hiç sormadım. <laughs> O da bir şey demedi. Şimdi kaldım ben buralarda. <laughs> Bakayım Gözde ne diyecek? Acaba yukarı mı çıkacağım? Tabii ya, yukarı çıkacağım yavrularım. Of, geldim aşağı yola indim ya bu. Bu geliş yolu kızlar. Benim şimdi yukarı çıkmam gerekiyor aslında. Vallahi. Aynen. Yukarı çıkacağım ki oradan Kadıköy'e giden minibüsler var. Kadıköy'e giden minibüse atlayıp tekrar oradan da Ayrılık Çeşmesi'ndeki Marmaray'a bineceğim. Bugün de Allah'tan hava çok güzel kızlar. İnşallah yarın da böyle olur da ultrasyona yarın sokacaklar tiroidle ilgili. Bakalım hayırlısı. Ben çarşamba günü Rabbimden bir keder gelmezse çarşamba günü akşama doğru inşallah evime geçeceğim. Önce şey yapacağız. Damadımla Murat'ı ablasından alıp oradan eve geçeceğiz. Murat Han'la zaten çarşamba günü izinli, ablasında olacak. Ben tekrardan geri gidiyorum kızlar. Yukarı çıkmam lazım çünkü. Numunenin yukarısına. Ondan sonra çarşamba günü akşamı Murat'ı da alıp eve geçeceğim. O da zaten çarşamba günü izinli, perşembe günü işbaşı yapacak. O yüzden Anne dedim bir günü de dolu dolu kızıma işte yine yanımda bir çubuğu getirdim ama yemekler yapacağım, onları çekim yapacağım. Artı börekler yapacağım. Buzluğunu atsın diye. Hani böyle çıkarsın, ısıtsın, yanına bir makarna, bir pilav, bir çorba. Hazır yemekleri pişirip koyacağım. Yarın görümcesiyle birlikte yaprak saracağız. Ondan sonra yarın onu yapacağız yani. Onu çiğ koyacağız. O çiğ güzel oluyormuş. Tuğçe'm öyle dedi. Anne o dedi çiğ koyuyorsun ya, onu pişiriyorsun öyle güzel. Pişmiş koyunca güzel olmuyor. Ben hiç öyle yapmadığım için bilmiyorum kızlar. Ben genelde yaprağın ana ham maddesini koyarım buzluğa. Pişiririm, direkt yerim. <laughs> Ama onun çiğ yani konunca pişince güzelmiş. Pişmiş konunca güzel değilmiş. Öyle dedi. Börekler yapacağım. Onları poşetleyeceğim. Akşamdan çıkarır. Yanına da bir şey yapar. Al sana bir öğün zaten çekirdek aile. Yani ameliyatı düzelene kadar o şekilde. Zaten Murat dedi anne arada yine gidersin ablama. Ben sabah kahvaltımı yapar giderim işime. Akşam da yemeği ısıtır şey yaparım. Öyle arada da gideceğim gene. Ev yakın olsa, Tuğçe'm kadar yakın olsa bu kadar sorun olmayacak da. Şimdi benim de bu sağlık sorunu da çıktı. Bak yarın ben bugün hepsi olur diye umut ediyordum ama maalesef yarın bir daha 2'de, hatta yarımda evden çıkacağım ki 2'de burada ultrasyona gireceğim. Ve ondan sonra buradaki işte iç hastalıkları dahiliye doktoru dedi ki bütün tahlillerini dedi hepsini yaptıktan sonra dedi şeye de görün dedi işte. Göründüm dedim ya size. Şeye, diyetisyene. Ondan sonra hepsini yaptır dedi. Randevu al gel bir dahakine dedi. Zaten ya belki de bugün aldırırım Tuğç Gözde'ye randevu.
Alın onlar.
Bakalım çünkü hemen pat diye verilmiyor.
Tamam oraya gitmeyelim.
15 günü buluyor.
Buraya buraya. Eren.
Ya da 10 günü.
Burası pis.
Ay, şuradan numune şeyi siyah Mersin'in yanından doğru kızlar bakın. Şunu çıkarayım mı? Çok güneş yok. Öf yoruldum, ağzım kurudu be. Ay.
Akşam Asi'nin canlısı çok güzeldi.
Mezarlığa kadar mı çalışacağım?
Siyah Mercedes. Güzel de gidiyordu da <laughs> şey ağlayınca kızın kucağına vermek zorunda kaldım bebişim. Aras. Ana, bazen <laughs> Aras Eğinli diyorum. Hani var ya sanatçı. Ona benim resmim de var. Çok beyefendi bir çocuktu. O geliyor aklıma <laughs> torunum adını söyleyince. Aras neydi? Eğinli. <laughs> Ondan sonra yayınından çıktım yani.
Nerede acaba?
Kızla ilgilendim. Bebişi işte ona verdim. Altını falan değiştirdik falan fistikan derken zaman geçti. Daha sonra baktım bazı gerizekalıların canlısı vardı. Hani var ya menopozlu neneler. Ya var ya siz kime <laughs> bir zaman Eurovision'a katılan Rus şeyleri vardı, neneleri. Sizi öyle görüyorum var ya, tam o kadroyu tam oluşturmuşsunuz. Oraya çıkıyorlar. Yok şöyle. Bunun kardeşi kocama bırakmaz diyor. Yüzsüz yüzlü. Yüzü yok yüzsüzün. Ondan sonra kocasına bırakmazmış ekran önüne çıkarsa. Öyle bunlar namuslu iffetliymiş. Hiç yalanları yokmuş.
Damar bayağı tıkalıymış.
Arkadaşlar ben bu soytarıyı bayağı bir dikkatle dinliyorum. Ama gülmek için dinliyorum. Bak arada bir böyle ya kendi komedilerime bakıp gülüyorum ya da bu salaklara bakıp gülüyorum. Çünkü bayağı trajikomikler. Hepsi bir neneler grubu. Ondan sonra o kadar yalancı bir kadın ki hani böyle mesela Asiye diyor, şöyle diyor. En çok da Asiye'nin yalancı olduğunu iddia ediyor bu moruklar. Moruk zedeler. Ondan sonra asıl yalancının bayrak açanı kendisi. De ki niye? Ben bunları ilk dinlediğim zaman bu kadın diyordu ki bu oturan boğa, yüzü olmayan yüzsüz, habire burnunu çeken sümüklü. Bir de o hastalıkla da bu kadar böyle olaylarda dünya batmış gidiyor. Bunların şeyi saz çalıyor. Ondan sonra geri zekalı güruhları. Öyle bir yalancı ki asıl yalancı kendisi. İlk ben bunu izlediğimde ben dedi Karadeniz'in has kadınıyım dedi böyle. Kabadayı kabadayı. Ya bunlar var ya kocalarından tırsan, çocuklara bile laf söyleyemeyen, gelinine, kızına, damadına ağzını açamayan aptallar güruhu. Hele o HAVVOŞ'UN da arabaları var. Daha kontak kilidi nereden açılır bilmeyen varoşlar, vizyonsuzlar. Oo, neleri yok ki bunların. Ha, ondan sonra ben de otursam mangalda kül bırakmam da. Ama işte kalite ortada. Görünmeyen yüzle neler anlatıyorlar. Bir de görünseler bunlar neler yapmaz. Ondan sonra ben diyordu Karadeniz'in has kadınıyım. Ben diyordu öyle şeye gelmem diyordu. Gaza gelmem diyordu. Bir şeyler bir şeyler anlatıyordu mal. Şimdi de Erzurumlu oldu. Hele gel Erzurum'a gel. Erzurum yaşı güzel. Kız sen nerelisin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Aynen kız sen Türkiye'nin neresindensin ya? Bir Trabzon diyorum. Bir Karadeniz'de oluyorsun, bilemem artık neresi oluyorsun. Onu da söylememiştin. Şimdi Erzurumlusun. <laughs> Bir ay sonra Tokatlı olursun eminim. 5 ay sonra Sivaslı olursun. Ha bana Sivas'ın Suşehir'in Kızılbaşı diyorsun ya. Keşke Kızılbaş gibi olsan. Değilim ama olmayı isterim. Çünkü hiç dinin, mezhebin, ırkın önemi yok. İnsan olmak önemli, biliyor musun? Sen sözüm ona Müslümansın ya. Sözüm ona Müslümansın. Pislik karı. Oturan bufalo. Pis, bunak. Ondan sonra namazı kılmayı reddediyorsun. Peki sen nasıl Müslümansın? Açtığın şarkılar hep Alevi, aşağıladığın Alevi şarkıları, türküleri. Çok severim Sabahat Akkiraz'ı. Onu çalıyorsun. Ben olsam mezhebimi aşağılamam. Ben Sünniyim ama Alevilere hayranım. Canım benim. Keşke gerçekten kaliteli bir Alevi olsan ya da kaliteli bir Sünni olsan. Sen bırak mezhebi, insan olamamışsın ya. Sen insan olamamışsın. Oraya çıkıyorsun. Sanki ben Alevi olsam inkar edeceğim. Ulan bunu gururla söylerim. Sünniyim söylüyorsam onu da söylerim. Kime ne? Ama sen mezhebini bile yansıtamıyorsun. <laughs> Namaza git dedim diye bir yerlerini yırttın. Kızlarınız, şeyleriniz 9 yaşında namaz kılıyor. Sen gelmişsin 90 yaşına. Sana mı soracağım lan diyorsun. Dini aşağılıyorsun. Dinimize laf konuşuyorsun. Beni de Alevilikle, bana Alevilikle itham ediyorsun. Keşke olsam.
Ben Sünniyim. Sünniliğimle de övünüyorum. Alevi de olsam övünürdüm. Çünkü ben kaliteli bir mezhebim. Yani mezhebini insanca, insan gibi yaşayan, mezhebin önemi yok ki. Önemli olan insanlık. Mezhep insana hiçbir şey yapmaz. Sen şimdi sözüm ona Sünnisin ya, Sünniyim diyorsun. Ama nerenin Sünnisi? Sünniliğin yanından geçmemiş bir dinsiz köpeksin sen. Başka nesin? Ha? Yalan mı? Seni mikrop seni. Bir de Alevileri aşağılıyorsun. Sen kim? Alevi olmak kim? Sünni olmak kim? Sen ateistsin. Sen dinsizsin. Boşuna yırtma kendini. Çünkü sen şu anda bütün mezheplere kin fışkırıyorsun. Senin bir mezhebin, bir dinin, bir yaratıcın yok ki. Senin bir yaratıcın yok. Kızlar ben yola geldim. Bakın ana caddeye şimdi minibüsle karşıdan Kadıköy'e geçip tekrar minibüsle Gözleme geçeceğim.
Sunaç koş.
Ayrılık Çeşmesi'nden. Otobüsler gidiyor. Burada ben sizi öpüyorum. Burada da kapanışı yapayım. Yarın yine öğlen sonucu ben size bildiririm. Tamam mı? Gerçi onlar bir şey söylemeyecek. O da bir aşikar da. Çünkü neden söylemeyecekler? İşte kız dedi yani. Tekrar bugün mesela Gözde'ye aldıracağım randevu. Kız dedi abla dedi bu tahlilleri yaptır. Bir de bir ilaç yazdı. Ne yazdı bilmiyorum. Bunları dedi yaptır dedi. Ondan sonra tekrar geleceksin dedi. Orada yani sistemde anlatacak ne olduğunu. Hani ultrasyonda ne çıktığını doktorum görecek yine. O yüzden yarın çeker miyim çekmez miyim? Yani çeksem de önemli değil. Çünkü sonuç olmayacak. Hiç önemli değil. Yine çekerim belki. Ben sizi öpüyorum. Diğer bundan önceki çektiklerimi de buna ek yaparım. Bir şeyler çektim ama tam hatırlamıyorum. Gerçekten gecem gündüzüme karıştı. <laughs> Çocuk bakmak çok zor. Kız her şey gençlikte lazım valla. Ano. <laughs> Ağzını yesin anneannesi. Böyle bakıyor etrafına, böyle bakıyor. Ay verene kurban eylerim. Hayran olaram, kurban olaram. Çok tatlı, çok ablaları. Canlı açayım diyorum ama her an uyanabiliyor çocuk. O yüzden canlı maalesef yapamayacağım. Anca ben çarşamba günü evime gidene kadar böyle kısa kısa ya da uzun vloglar atacağım. Canlıyı da ölmez de kalırsam evimde atacağım kızlar. Yapacağım yani. <laughs> Tamam mı canlarım? Ben sizi öpüyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, bende kalın canlarım benim.